Tarih öğretmeni Selim ve çocukluk arkadaşı Mehmet, herkesin gıpta ettiği bir dostluğa sahipti. Kasabanın derinliklerinde yıllar öncesine dayanan karanlık bir sır onları birbirlerine daha sıkı bağlamıştı. On yıl önce ikisi de genç ve hayat doluyken kasabanın dışında bulunan terk edilmiş bir köşke eğlenmek için gitmişlerdi. Yanlarında Selim'in hoşlandığı ancak Mehmet'in hiç sevmediği bir kız olan Elif vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde alkol ve tartışmaların etkisiyle işler çığırından çıktı. Mehmet Selim'e dönerek Elif'in kasabadaki diğer erkeklerle de görüştüğünü ima ettiğinde Elif sert bir şekilde karşı çıktı. Ancak bu sözler Selim'in zihnini karıştırmıştı. Tartışma giderek büyüdü. Elif gururu kırıldığı için onları terk etmek istedi ve hızla köşkten çıkmaya çalıştı. Mehmet onu durdurmaya çalıştı ama bu sırada yanlışlıkla merdivenlerden itildi. Elif başını tahta korkuluklara çarptı ve bir daha kalkmadı. O an ikisi de donup kaldı. Mehmet Elif'in ölü olduğunu anladığında panikledi. Selim çaresizlik içinde yere çöktü. Mehmet Selim'i silkelercesine omzundan tutarak "Kimseye bir şey söyleyemeyiz, bu bir kazaydı" dedi. Ancak ikisi de bunun bir kaza olmadığını, içlerinde büyüyen kıskançlık ve öfkenin bu sona yol açtığını biliyordu. Elif'in bedenini köşkün arkasındaki boş bir araziye gömdüler. Mehmet Elif'in eşyalarını yakarak iz bırakmamaya çalıştı. Ancak Elif'in kırık bir cep saati vardı. Saat tartışma sırasında yere düşüp çatlamıştı. Mehmet onu fark etmedi ancak Selim bu detayı yıllar boyunca zihninde bir yük gibi taşıdı. Yıllar sonra Selim ve Mehmet o geceden sonra hayatlarına devam ettiler. Ancak Selim her tarih dersinde Elif'in ölümüyle ilgili vicdan azabını hatırlıyordu. Mehmet ise bu sırrı yok sayarak kendini işine ve ailesine adamıştı. İkisi de bu konuyu bir daha hiç konuşmadılar. Ta ki bir gün kasabaya yeni bir polis memuru atanana kadar. Polis memuru Aslı yıllardır kayıp olan Elif'in dosyasını yeniden açmıştı. Elif'in ailesi kızlarının kaybolduğu gün terk edilmiş köşkte olduğunu düşündüklerini söylemişti. Aslı köşkün çevresinde araştırma yapmaya başladığında köşkün arkasında boş bir arazide insan kemiği buldu. Haber kasabaya yayıldığında Selim'in dünyası başına yıkıldı.
Mehmet ise soğukkanlılığını korumaya çalışarak sessiz kalırsak kimse bunu bizim yaptığımızı anlayamaz dedi. Ancak Selim'in vicdanı daha fazla dayanamadı. Gece yarısı eski köşke gidip o kırık saati aramaya karar verdi. Eğer saat bulunursa Elif'in ölümüyle ilgili bir ipucu olabilirdi. Köşke saati bulduğunda geçmişin tüm karanlık hatıraları üzerine çöktü. Tam o sırada Mehmet de köşke gelmişti. Selim'in saati bulduğunu görünce öfkeyle bağırdı. Ne yapıyorsun Selim? Her şeyi mahvedeceksin. Selim gözyaşları içinde bu yükü daha fazla taşıyamam Mehmet. Her gece Elif'in yüzü rüyalarımda. Artık sona ermesini istiyorum dedi. Mehmet bir an sustu. Sonra karanlık bir kararlılıkla Selim'e yaklaştı. Eğer bizi ele vereceksen seni de sustururum diye fısıldadı. İkisi arasında bir boğuşma başladı. O geceki gibi öfke ve panik yeniden kontrolü ele aldı. Ancak Selim Mehmet'i iterek yere serdi ve saati alarak kaçtı. Ertesi gün polis karakoluna giden Selim her şeyi itiraf etti. Mehmet kasabayı terk etmeye çalışırken yakalandı. İkisi de işledikleri suçun ağırlığı altında yargılanarak hapse gönderildi. Ancak Selim itif- itirafıyla bir nebze olsun hafiflediğini hissetti. Mehmet ise sessiz kaldı. Ama gözlerindeki öfke yıllarca onu takip edeceğini anlatıyordu. Kırık Saat, Elif'in trajedisinin sessiz bir tanığı olarak suçun asla tamamen gizlenmeyeceğini hatırlatıyordu.